Merhaba Aslan Burçları. Bakalım kelt açılımı bu hafta size neler söyleyecek, ne mesajlar alacaksınız? Evet, önce içinde bulunduğunuz duruma bakacağız. Bakalım neye odaklandınız? Evet, güzel bir kartla başlıyoruz. Kupa üçlüsü. Sevincin, mutluluğun kartıdır. Güzel bir gelişme olabilir. Bir haber alabilirsiniz sevdiğiniz kişilerden ya da hoşunuza giden, keyif aldığınız konularla ilgili bir gelişme olmuştur. Bundan kaynaklı bir mutluluk. Ama haricinde burada bir kutlamayı da görüyoruz. Bakın zaten yılbaşına da girmek üzereyiz. Sevdiğiniz kişilerle, birçok kişiyle bir araya gelip bir kutlama da yapabilirsiniz. Ya da burada yeni bazı durumlar olduğunu duyabilirsiniz. Sevdiğiniz kişilerle ilgili yeni şeyler, bunların haberini alabilirsiniz. Ya da tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Burada evet deyin, tamam deyin, onaylayın mesajı veren bir karttır. Kupa üçlüsü, öyle düşünmenize gerek yok. Karşınızda zaten hep sevdiğiniz ve her zaman birbirinize yardımcı olmaya çalıştığınız kişiler var zaten. Düşünmenize, öyle uzun uzun sorgulama yapmanıza gerek yok diyor. Aynı zamanda yine sizin hoşunuza giden, keyif aldığınız ya da hisleriniz de olabilir. Bunları paylaşmayla da ilgili güzel bir zamandasınız. Bu bir plan gibi bir şeyse de farklı fikirlerden yani buradan katkılar olacak o plana ve ortaya sizin tahmin ettiğinizden çok daha güzel bir şey ortaya çıkacak diyor. Peki bunun sebebi nedir bakalım? Aslında sizi çok üzen ve hatta belki yalnız kalma korkusuyla bazı şeyleri içinizde tuttuğunuz şeylerle ilgili. Ama bakın netice çok da öyle olmayacak gibi gözüküyor. Yani kılıç dokuzlusu, hani bir şeyleri fark etmişizdir biz. Bir düşüncemiz, bir hissimiz vardır. Bunları ifade etmek istiyoruzdur ama anlaşılamayız diye korkuyoruzdur. Destek alamayız, efendim eleştiriliriz, yalnız bırakılırız diye korkuyoruzdur. Ondan dolayı da bunları ifade etmemeyi tercih ederek böyle kendi kendimize bir sıkıntı verme durumu söz konusu. Ama kılıç dokuzlusu da der ki ümidinizi kaybetmeyin ve sonuçları da göze alarak ne olursa olsun dürüstlüğü ön planda tutarak gerçek duygu ya da düşüncelerinizi ifade etmelisiniz diyor.
Gelelim bilinçaltı geri plan konusuna. Evet, bırakmanız gereken bir şey var bakın. Kılıç üçlüsü. Şimdi burada tabii bir ilişkiyi bitirmekle alakalı bir mesaj hemen akla gelir. Fakat mutlaka öyle olmak zorunda değildir. Burada belki de kullandığınız bir yolu, yöntemi, stratejiyi, bakış açınızı bırakmalısınız belki de. Şimdi burada belki de işte kılıç dokuzlusunda bahsettiğim gibi bu yalnız kalma korkunuzu bırakmalısınız belki. Yani burada mantıklı olarak düşündüğünüzde neyi bırakmanız gerektiğini çok net ve kolay bir şekilde göreceksiniz zaten diyor. Yani bir alışkanlıktan ötürü belki de yani yakın zamana kadar size zevk ve destek veriyordu, katkıda bulunuyordu, bir faydasını görüyordunuz o bırakmanız gereken şeyin ama artık daha çok sinir bozucu gelişmeler oluyor. Yani burada olmasını istediğimiz bir şey olmamıştır ya da olmasın dediğimiz şey başımıza gelmiştir. Sinir bozukluğu, moral bozukluğu vesaire. Ama burada dediğim gibi mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Neyi bırakmanız gerekiyorsa da onu bırakmanız gerekiyor. Peki ne olmasını istiyorsunuz siz acaba? Ya da açılımın bir özeti şeklinde de düşünebilirsiniz bunu. Değnek onlusunu görüyoruz. Bakın burada belki de yapmak durumunda olduğunuz, daha önceden planlanan belki de bazı işler var. Bunları bitirmek, tamamlamak istiyorsunuz ama bir yandan da isteksizsiniz. Bir motivasyon eksikliği var burada. Bunun sebebi de kötü hatıralar olabilir. Şimdi bu bitirmek istediğiniz şeyle ilgili olarak geçmişte hayal kırıklıkları yaşamışsınızdır, kalp kırıklıkları yaşamışsınızdır. Yine öyle olacak beklentisiyle istemeye istemeye yapıyorsunuz bunu ya da istemeye istemeye gidiyorsunuz bu yere. Ama bu işte sizin işinizi zorlaştırıyor, sizi ağırlaştırıyor. Halbuki bunları bırakabilseniz hafifleyeceksiniz, daha hızlı bir şekilde gideceksiniz. Yani bu defa öyle olmayacak diyor <clears throat> değnek onlusu. Yani tarih tekerrürden ibaret olmayacak bu defa. Ve mutluluk ve başarı sizi bekliyor olacak. Orada vazgeçebilirsiniz. Yani bir şey olsa da yapmasam mı acaba, gitmesem mi acaba diye düşünüyorsunuz ama sonuç olarak burada vazgeçmemelisiniz. Bu işi mutlaka tamamlamalısınız diyor değnek onlusu. Gelelim bakalım yakın geçmişe. Şimdi hayatınızda belki de bir yeni süreç başlamış olabilir yakın geçmişte. Ama bu tabii ki bir adım atma atmama kararı, kararsızlığı yaşatmış da olabilir size. Adım atmadıysanız bir tekrarlama da olabilir. Yani hayatınızda yeni bir sayfayı açmamışsınızdır, başa sarmışsınızdır mesela, böyle bir şey de olabilir. Ama adım attıysanız bunun güzel bir tecrübe olacağını söyler Joker kartı. Kendinize çok güvenmiyorsunuz, süreçten korkuyorsunuz ama sonuç olarak burada gelişeceksiniz, büyüyeceksiniz, yeni yeni şeyler öğreneceksiniz.
Ve neye sahip olduğunuzu yola çıktığınızda, ilk adımınızı attığınızda bu süreci en iyi şekilde tamamlayacak bir potansiyele sahip olduğunuzu anlayacaksınız der Joker kartı. Neşelenin biraz, hayatın bir parçasısınız. Sonuç olarak hani bazen ufak tefek riskler alınabilir ama siz yine de detaylı bir şekilde düşündükten sonra adımınızı atın diyen bir karttır Joker kartı. Gelelim yakın geleceğe. Sizi nereye götürüyor bu konu? Ailenize götürüyor olabilir ya da benimsediğiniz, kendinize ait hissettiğiniz kişilere götürüyor olabilir. Çok sevdiğiniz arkadaşlarınız ya da iş arkadaşlarınızla belki bir araya gelecek de olabilirsiniz. Burada bir ekip ruhunun önemli olduğunu söyler kupa onlusu. Siz belki de bireysel davranma eğilimindesinizdir. Kendi istekleriniz, ihtiyaçlarınız nedir acaba? Bunlara odaklanma eğilimindesinizdir ama kupa onlusu böyle yapmayın diyor. Ortak olarak bu grubun üyeleri ne istiyor? Onların ihtiyaçları nedir? Bunlara dönük olmalısınız. Biraz destekleyici olmalısınız. Ya da ortak bazı kararlar alınmıştır. Mesela bunları unutmayın. Çünkü oldukça önemli olacak burada. Ya da o grubun içerisinde olduğunuzu hissettirin. Uzak durmayın. Fikirleriniz varsa onlarla paylaşın ya da onları ne kadar benimsediğinizi, sevdiğinizi bir şekilde ifade edin. Çünkü bunu arıyorlar, bekliyorlar. O yüzden burada onların kıymetli olduğunu bir şekilde göstermelisiniz diyor. Gelelim bu sıradaki kartlara. İlk kart sizin bugünlerde sahip olduğunuz karakter özelliklerinizle ilgili olacak. Tılsım Kralı'nı görüyoruz. Şimdi bakın, belki de bugünlerde oldukça sabırlı, özenli, sürecin farkında olduğunuz bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Ya da mesela çok uzun zamandır tasarladığınız, istediğiniz bir şeyi nihayet hayata geçirebileceğiniz bir zaman içinde de olabilirsiniz. Burada tabii ki aceleci olmayın der Tılsım Kralı. Yani bir an önce bitireyim enerjisiyle işin başına geçerseniz burada sonuç sizi tatmin etmeyecek. Kullandığınız yollara, yöntemlere, uygulamalara, sözlerinize, davranışlarınıza, konu her neyse, burada bunlara ne kadar özen gösterirseniz, ne kadar sürecin farkında olursanız sonuç sizi o derecede tatmin edecek diyor. Ya da mesela burada tabii bir güvende olma konusunu, kendimizi korumaya alma konusunu ya da isteklerimize ulaşma konusunu fazlaca abartıyor olabiliriz. Bunu aşırı önemsiyor olabiliriz diyor Tılsım Kralı.
Kral Midas'la ilişkilendirilen bir kraldır Tılsım Kralı. Dolayısıyla yani bir aşamada artık bir risk almalısınız ki, yani bir harekete geçmelisiniz ki ondan sonra aradığınız desteği bulabilin. Yani çevrenizdekiler önce sizi desteklesinler ya da işte sizi biraz ne diyelim, sen yaparsın edersin desinler. Ondan sonra siz harekete geçeceksiniz mesela. Ama bunu aramayın diyor. Adım attıktan sonra o desteği göreceksiniz. Yani bunu başlatanın siz olmanız gerektiğini söylüyor Tılsım Kralı. Diğer kart, çevrenizden nasıl görülüyorsunuz acaba? Onunla ilgili olacak. Güneş kartını görüyoruz. Oldukça neşeli görülüyor olabilirsiniz. Canlı görülüyor olabilirsiniz. Çünkü zor bir süreci geride bıraktınız. Önemli bir görevi başardınız belki de. Sizi zorlayan bir süreç tamamlandı. Ne badireler atlattım ben dediğiniz bir zaman yaşamış olabilirsiniz. Bu da sizi biraz keyiflendirmiş. O günlerin geride kaldığının farkındayızdır çünkü burada artık. O yüzden keyifleniriz, rahatlarız, neşeleniriz. Bunu da çevrenize yayın diyor zaten. Gösterin bunu. Kendi kendinize yaşamayın o sevincinizi diyor Güneş kartı. Aynı zamanda belki de bilgi düzeyinizde bir artış olmuştur. Ufkunuzu açacak, çok merak ettiğiniz, belki de araştırdığınız, incelediğiniz bazı konulara ulaşmış olabilirsiniz. Ve bunları da yine çevrenize yansıtın. O şekilde de onları aydınlatın der Güneş kartı. Ve burada tabii bir sıcaklığın, samimiyetin artışı gibi bir şansı da ifade eder. Bazı kişilerle aranızdaki samimiyetin, sıcaklığın arttığını hissedersiniz. Düşünceleriniz, zevkleriniz birbirine çok benzer, yaptığınız paylaşımlarla bunu fark ediyorsunuz mesela. Ve bunun neticesinde de o kişiye ya da o kişilere ne kadar yakınlaştığınızı, aranızdaki mesafenin azaldığını fark ediyor olabilirsiniz. Tabii yine bugünlerde çok isabetli kararlar verdiğinizi de yine görebilirsiniz. Çok şanslı olduğunuzu da görebilirsiniz. En olumlu kartı tabii ki tarotun. Gelelim sonraki karta. Burada da sizin umutlarınız, korkularınız nedir acaba? Onunla ilgili olacak Tılsım Prensi'ni görüyoruz. 20 yaş civarı ya da daha küçük kişileri ifade ediyor, çocukları ifade ediyor. Hava, toprak grubu burçlarından biridir ya da bu özelliklere sahiptir bugünlerde. Belki de sizin umudunuzda, korkunuzda bu kişi de birleşmiş olabilir bugünlerde. Onun haricinde yapmak istediğiniz bir şey vardır mesela. Bunu gerçekleştirememe ile ilgili bazı korkularınız, kaygılarınız olabilir. Ama işte onu bir anda yapamayacaksınız diyor. Adım adım ilerlemek zorundasınız. Kendinize ulaşılabilir hedefler belirleyin. Yapın, ondan sonra bir etrafınıza bakın. Şimdi ne yapabilirim acaba diyerek böyle adım adım ilerlemenizi tavsiye ediyor Tılsım Prensi.
Gelelim son karta. Şimdi kelt açılımı olduğu için son kartı görmek istiyor musunuz diye benim size sormam gerekiyor. Usulen orada muhtemel gelecek olduğu için eğer görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, Kılıç Kralı'nı görüyoruz. Şimdi muhtemel gelecekte belki de 40 yaş veya da daha büyük bir erkekle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Hava grubu burçlarından biri. Onun haricinde Kılıç Kralı artık mücadeleli geçmiş, tartışmaların olduğu, bizi yoran, sıkan, çok kontrollü olmamız gereken bir zamanın artık bittiğini, daha huzurlu, daha sakin bir alanda olduğumuzu söylüyor Kılıç Kralı. O yüzden bunun farkında olun. Tabii yine siz uyanık olun. Kılıç kartı olduğu için tabii burada zihin açık olmak zorunda. Ama sonuç olarak o kılıcı sallamak zorunda kalmayacaksınız. Daha sakin ve rahat bir ortamdasınız artık. Tepenin üzerine, dağın üzerine çıktınız mesela. O şekilde düşünün. Ya da mesela olasılıkların kralıdır da denir Kılıç Kralı için. Yani bir konuda tahminlerde bulunacak olabilirsiniz bakın. Hani neler olabilir acaba? Mesela bir şey yaparsam neler olabilir, yapmazsam neler olabilir? Ya da başka türden bir olasılıklar zincirini böyle kafanızdan geçiriyor olabilirsiniz. Burada Kılıç Kralı diyor ki tamam, siz her şeyi düşündüğünüzü düşünüyorsunuz ama o ihtimal sizin aklınıza gelmiyor. Tahminleriniz, bütün olasılıkları düşündüğünüzü düşünüyorsunuz ama işte o aklınıza gelmiyor. Yani sizin tahmin etmediğiniz şey olmakta. Yani burada zarar göreceğinizle ilgili bir mesaj yoktur. Ama sonuç olarak ne kadar düşünürseniz düşünün o olasılığı aklınıza getiremeyeceksiniz diyor yani burada. O yüzden en iyisi burada iletişimi tercih etmek, sormak, araştırmak vesaire. Yani bunu sadece düşünerek çözemeyeceğinizi söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.